Sevgili Çekmeköylü komşularımız, bugün günlerden 25 Mart Pazartesi. Sayın Kurucu Başkanımız Hakkı Çelik'in onayı ile Ahmet Poyraz Başkanımızı desteklemeye devam ediyoruz. Yağmur demeden, çamur demeden, üşümeden, heyecanla, inanarak tüm çalışmalarımızı gönüllü ablalarımızla devam ediyoruz. Pazara kadar bu heyecanımız bitmeyecek. 31 Mart'ı heyecanla bekliyor olacağız. Sandıklarımızda Ahmet Poyraz diyoruz ve gönüllü ablalarımıza tek tek söz vermek istiyorum. Gönüllü çalışmaktan Ahmet Poyraz Başkanımız için mutlu musunuz? Üşüyor musunuz? Nasılsınız?
Evet, gönüllü çalışmaktan mutluyuz. Yağmur demeden, çamur demeden kolilerimizi vermekten çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim. Deniz ablacığım, siz de ilk günden beri bizim yanımızdasınız. Ahmet Poyraz'ı destekliyorsunuz. Sizler ne söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Kolilerimizi ulaştırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ahmet Poyraz Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hayırlısı olsun herkes için. Yağmur çamur demeden çalışıyoruz.
31 Mart için çok heyecanlıyız. Umutla, inanarak bekliyoruz. Herkesi seviyoruz, sevgiler.
Ahmet Poyraz ve Murat Kurum Başkan'ın selamlarını getirdik.
Murat Kurum'un ve Ahmet Poyraz'ın selamı.
Teşekkür ediyorum. Allah ne dileyse onu karşısına çıkarsın. Her şeyin hayırlısı olsun.
Ahmet Poyraz, Murat Kurum'un selamı var size.
Ahmet Poyraz ve Murat Kurum Başkan'ın selamlarını getirdik.
Bol başarılar diliyorum. Yaptıkları hizmetten çok memnunuz.
Evet.
İnşallah bu şekilde devam eder.